Şimdi e, Uğur Dalbeler, Çelik İhracatçıları Birliği Başkan Yardımcısına döneceğim. Türkiye'nin en önemli ve stratejik sektörlerinden bir tanesi demir çelik sektörü. Biz Uğur Bey'le, hoş geldiniz bu arada Uğur Bey yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi akşamlar.
E, sizinle biz yayınları yapıyoruz ara ara böyle ve e, özellikle demir çelik sektörü diğer sektörlere göre biraz daha ayrıştı bu dönemde maalesef. Yani birkaç sektör daha vardır illaki ama şimdi e, ocağın yirmi beşine geldik. Biz sizin en son yaptığımız yayınlarda Kasım ayında e, bir yani genel itibariyle bir daralmadan bahsediyordunuz. Aralık'ta daha yüksek bir daralma. Hatta kapasiteler yüzde elliye kadar düştü demiştiniz.
Evet.
Şimdi Aralık ayındaki durum ne o zaman? Onu bir daha sizden alalım. Ve Ocak ayının yirmi beşine kadarki süreçte bu biraz yumuşadı mı? Yani genel olarak demir çelikteki durum. Buna başlayalım.
Şimdi görece olarak evet. Çünkü niye? Kasım ve Aralık ayları aslında enerji fiyatlarının taban yaptığı dönemde. Özellikle işte doğalgaz fiyatlarının, kömür fiyatlarının, işte havaların tabii biraz görece sıcak gitmesiyle orada bir yumuşama görüyoruz. Avrupa'nın doğalgaz ithalatında ciddi bir düşüş var. Bunun tabii fiyatlara yansıması sonucu bizde de bakıyoruz. Hem doğalgaz fiyatları hem elektrik fiyatlarında görece olarak bir iyileşme söz konusu. Ama sonuca nasıl yansıyor derseniz aslında sonuca çok da olumlu yansıdığı söylenemez. Zira yüzde otuzluk üretim düşüşü Aralık'ta yaşandı. Ocak ayına baktığımızda da e, bunun yüzde yirmi yirmi beşler seviyesinde gittiğini görüyoruz hala. İhracatta geçen senenin aynı dönemiyle kıyaslandığında Ocak ayının ilk yirmi günü yüzde otuz otuz beş oranında bir düşüş söz konusu. Tabii yirmi yirmi beş günlük bir E, rakam çok bir şey ifade etmez ama genel trendde aslında geçen senenin son çeyreğiyle kıyaslandığında belirgin bir iyileşme yok. Şeyde, enerji fiyatlarında görece bir iyileşme olmasına rağmen.
Bir yansıması olur mu peki?
Ama diğer taraf,
Yani
bizim beklentimiz şu, tabii malumunuz bir de e, tatil döneminden çıkıyoruz yavaş yavaş. Önce Noel tatiliydi işte Hristiyan dünyasında, ardından Ortodoksların tatili geldi, Noel'leri. Şu anda da Çinliler tatildeler.
tatil.
E, bu hafta sonu tatilden dönecekler. Çin malumunuz sadece çelikte değil, dünyanın birçok sektöründe aslında ana etkileyici konumunda. Oradaki havanın olumlu oldu, olacağı yönünde bir beklenti hakim. Tabii eğer gerçekten bu beklenti oluşur ise, beklenti daha doğrusu gerçekleşir ise bundan sonraki süreçte bir iyileşme göreceğimizi umut ediyoruz. Hı. Ama bu geçen senenin aynı döneminde yaşadığımız e, süreçten daha iyi olmayacaktır. Hatta o seviyeye bile ulaşmayacaktır ki biz iki bin yirmi üç için planlarımızda yüzde ona yakın bir büyüme öngörüyorduk çelik sektörü için. Yani kırk milyon tona yakın bir üretime ulaşırız diye öngörür öngörerek hesap yaptık ama bugün itibariyle sanki iki bin yirmi iki rakamları seviyesinde bir sonuca ulaşacakmışız gibi görüntü var.
Yani iki bin yirmi iki rakamları otuz beş, otuz milyon, otuz beş milyon ton üretimdi değil mi?
Zira o civarlarda, civarlarında evet. Yani evet. Hala Avrupa'da e, talep yönünde bir iyileşme göremiyoruz. Hmm. Malumunuz dünyada bir resesyon beklentisi var. Son gelişmelerde özellikle işte enerji fiyatlarındaki görece iyileşme, e, bunun sonucu enflasyona düşmesine olumlu yansıma beklentileri biraz daha bu sürecin kısa olabileceği yönünde bir fikir oluşturdu resesyonla ilgili. Hı. Eğer böyle gerçekleşirse, faiz arttırımları biraz daha yumuşar ise hı. önümüzdeki süreçte talepte bir olumlu şeyi bekleyebiliriz. Gelişme bekleyebiliriz.
Yani aralığa göre biraz daha e, iyimser gördüm sizi. Biraz da olsa şu kadar.
Evet, kötüyü görünce insan <laughs> ister istemez tabii ki yani aynen öyle, aynen öyle, aynen öyle.
O da tabii doğa yardım etti diyorsunuz yani mevsimsel etkiler.
E, umarım e, bundan sonra da iyi olur ama tabii şu an yaşadığımız mevsimin böylesine olağanın üzerinde sıcak olması yaz döneminde bir başka sıkıntıyı da getirebilir.
Su.
Onu da aynen e, dikkate almak lazım. Suyun olmadığı bir ortamda elektrik maliyetleri gene yükselecektir.
Tabii, tabii.
Bunu geçmişte de yaşadık. Ee, öyle olduğu için biraz daha dikkatli yorum yapmaya çalışıyoruz.
Yani önümüzde süreç e, hem bu yönde var. Bir de Rusya-Ukrayna savaşı halihazırda devam ediyor. Bir de Hindistan faktörü ben soracağım size. Yayından önce biraz konuşuyorduk sizinle ama hemen yayına girdik. E, şimdi biraz Hindistan'ı bazı sektörler risk, Hindistan'da kayması konusunda Avrupa'daki üretimin, bazı üretimin sektörlerde risk olarak görüyorlar. Örneğin biraz önce Tezmaksan'dan Hakan Aydoğdu Bey vardı. Onu konuştuk. O da genel itibariyle takım tezgahları konusunda özellikle yan sanayi, otomotiv ve savunma, ee, Avrupa tarafındaki üretimin biraz Hindistan'a doğru kaydığı, çünkü lojistikteki avantajımızı navlunun düşmesiyle beraber kaybettiğimizi ifade etti.
Kaybediyoruz. Doğrudur.
Oradaki iki yüz dolar dedi yaklaşık işçilik maliyeti, Türkiye'de dört yüz elli dolar. Tekstilde zaten bir sıkıntı var ama bir Hindistan tehlikesi kısa vade için var dedi kendi sektörler açısından. Siz de bahsediyordunuz Rusya ayrı bir e, orada bir anahtar, bir de Hindistan diyordunuz. Bir ara Japonlar geldi demiştiniz. E, bir çelik sattılar demiştiniz.
Hala da devam ediyor. Evet.
Şimdi burayı da ben özetlemenizi isteyeceğim. Çünkü fiyat kırmalar var mı acaba mesela demir çelikte? Sizin rekabet gücünüz zayıfladı e, demiştiniz.
Hı hı.
Aylardır söylüyorsunuz.
Aynen öyle. Yani bu rekabetteki kayıp veya rekabet gücümüzün zayıflaması açıkçası orada bir iyileşme henüz söz konusu değil.
Evet.
Hı. Ondan biraz ön, biraz sonra bahsedecektim ama yeri gelmişken ifade etmekte yarar var. Mesela ne arttı son görüşmemizden bu yana? İşçilik maliyetlerimiz artmaya devam ediyor. Malumunuz E, asgari ücrete yapılan yüzde elli beş zam ile, ki Temmuz ayında da yüzde otuz beş yapılmıştı, yüzde yüze yakın işçilikte bir artış oldu. Tabii bu da ister istemez bizim Mart'ta yapılması gereken toplu iş sözleşmesiyle ilişkin işçilik artışını ocağa çekmemizi e, sebep oldu.
Hmm.
Ve MEST, evet, metal tarafındaki sendikalarla yapılan müzakere sonucu bir artışta e, el sıkıştılar ve bu maliyetleri yüzde otuz beş daha da arttırdı.
İki ay önden bir maliyet yüklendiniz.
Şimdi bakıldığında son altı aydaki enerji maliyetlerimizin artması, üstüne işçiliğin artması ne demektir? Bizim aslında üretim maliyetlerimizde ciddi bir artış söz konusu. Ama ihracat fiyatlarına bakıyoruz. Aslında orada bir iyileşme yok. E, dolar kuruna bakıyoruz. Orada da bir iyileşme yok. Bu ne anlama geliyor? Sizin geliriniz aslında en iyi koşullarda sabit, hatta gerilemiş durumda. Ama maliyetiniz artmayı sürdürüyor. Bu da tabii karlılığı ortadan kaldırıyor ki sonucunda da biz işte yüzde yirmi beş, yüzde otuz oranında üretimimizi kısmak zorunda kalıyoruz. Şimdi Hindistan meselesine gelecek olursak, Hindistan çok büyük bir ülke. Bakıldığında nüfus anlamında Çin'le aslında eşdeğer.
Aynen.
Şimdi Çin'deki gelişmeyi ile kıyaslarsak aslında Hindistan çok çok gerilerde. Fakat son üç dört yıldır ciddi bir atak yapmış durumdalar. Çelik sektörlerinde bir büyüme evresine girdiler. Bugün dünyada ikinci büyük çelik üreticisi yüz milyon, yüz on milyon ton civarında çelik üretmekteler.
Türkiye kaçıncıydı? Türkiye değil miydi?
Türkiye sekizinciydi, yedinci duruma da gelmiştik.
Evet.
Geçen seneyi öyle kapatmıştık ama son aylarda onuncu sıraya geriledik hmm.
Avrupa'da iyiydik ama.
maalesef. Şimdi Avrupa Avrupa geçen sene yüzde yedi, yüzde sekiz oranında küçülürken hmm.
Üç sıra birden düştük.
biz yüzde on beşe yakın bir daralma yaşadık. Tabii bunun sonucu gerilemeye devam ediyoruz. Bizim yerimizi yakın bir gelecekte işte İran, Brezilya gibi ülkeler alacak gibi görünüyor eğer bu iş böyle devam ederse. Ha. Ama Türkiye'nin hala potansiyeli var. elli küsur milyon tonluk bir üretim kapasitesi var. Eğer bu konuştuğumuz sorunlar ortadan kalkar, ayrıca şu son dört beş senedir özellikle de büyük pazarlarımız olan Avrupa'da, Amerika'daki korumacılıkla ilgili olumlu gelişmeler olursa biz tekrar o sıralamada üst taraflara tırmanırız. Bunda bir sakın şeyimiz yok, sıkıntımız yok.
Peki, rekabetin soruma artı ek yapacağım. Şimdi biz daha önce de bu özellikle e, bu kadar kritik bir stratejik bir sektörün bazı ülkelerce tabii ki kendi e, güvenlikleri açısından korumaya alınmasının ve sonrasında da Türkiye'de diğer pazarlara açık bir pazar hale gelmesinin sıkıntı yarattığından bahsetmiştiniz. İthalatı acaba bir koruma gelir mi ya da sizler için bir rahatlama olur mu diye konuşuyorduk.
Evet, biz yıllardır aynı şeyi söylüyoruz, diyoruz.
Evet, iki bin yirmi üçte böyle bir olasılık var mıdır?
Sizleri, sektörü biraz rahatlatmak adına soruyorum bunu. Çünkü öyle e, az buz bir sektör değiliz. Yani değilsiniz.
Şimdi şunu söyleyeceğim, yani bu sadece çelik sektörü için geçerli değil. Türkiye'nin imalat sanayinin güçlenebilmesi için, büyüyebilmesi için bu her sektör için geçerli bir konu. Haksız rekabetin bir kere öncelikle, öncelikle engellenebilmesi lazım ki burada yapılan yatırımlar sağlıklı büyüyebilsinler ve de aslında ilave yatırım da gelebilsin. Yani yatırım olmadan üretimin artması söz konusu değil. Üretimin olmadığı bir noktada da bizim ihracatı ve dolayısıyla da yaşadığımız o büyük ticaret açığını kapatma şansımız olamaz.
Evet.
Şimdi Hindistan sorusuna tekrar geri döneceğim. Onu biraz yarım bıraktık gibi geldi.
Yo yo devam.
Hindistan büyümeye devam ediyor. Bizim için de büyük bir rakip. Avantajları da orada ham madde konusunda daha zenginler.
Hmm.
Yeraltı kaynakları mevcut, ciddi cevher madenleri var. E, yatırım ortamı da bakıldığında bize göre daha uygun olduğu için işte yüz küsur milyon tonu aşmış durumdalar ki hedefleri iki bin otuzda aslında üç yüz milyon tona ulaşmaktı. Şimdi böyle bir ortamda tabii ki Hindistan Türkiye için ciddi bir rakip olacaktır. Ve nitekim bizim son beş senedir özellikle işte Singapur gibi, Hong Kong gibi uzak doğu pazarlarındaki etkimiz maalesef ortadan kalktı bu sene itibariyle. Çünkü Japonlar, Çinliler, Koreliler, Hintliler bugünkü koşullarda artık bize göre çok daha ucuza malzeme temin edebiliyorlar. Biz o rekabet gücünü kaybettiğimiz için o pazarlardan çıkmak zorunda kaldık. Şimdi Avrupa'da, Amerika'da da talebin daraldığı noktada zaten ihracatta görüyoruz rakamları. Son dönemde Aralık ayında yüzde kırklık, işte Ocak ayının ilk döneminde yüzde otuz beşlik bir gerileme. Umarım bu bu şekilde sürmez. Zira bunu sürdürebilme şansımız da mevcut değil.
Hmm.
O yüzden bizim bir an önce o bahsettiğiniz, yaşadığımız, karşılaştığımız haksızlığın ortadan bir kaldırılması lazım ki biz tekrar eski gücümüze kavuşabilelim.
Nedir bunun şartları? Yani e, diğer ülkelerin yapmış olduğu gibi pandemi sonrası biraz daha kendi sektörlerini korumak için korumacılığa geçmek mi?
Elbette, elbette. Yani korumacılıktan kastımız gene hep yanlış anlaşılıyor. Hep o konu maalesef biraz istismar ediliyor.
Yok, korumacılık derken kendi sektörünü korumak adına. Evet.
Bizim söylemeye çalıştığımız, bakıldığında Avrupalı nasıl kendi üreticisinin büyümesini veya e, yatırımlarını sürdürebilmesini sağlayabilmek için uygun bir ortam yaratıyorsa burada da aynı şekilde o ortamın yaratılması lazım.
Hı hı.
Yani e, Japon'un kendi pazarında satamadığı ürünü gelip Türkiye'de rahatça satabilmesinin önüne geçilmesi lazım. Veya Koreli'nin aynı şekilde ya da Hintli'nin. Çünkü elini kolunu sallayarak Türkiye'ye gelip istedikleri gibi malzeme satıp buradaki imalatı, buradaki sektörü negatif etkiliyorsa, buradaki üretimin düşmesine sebep oluyorsa bunun tabii sürdürülebilme şansı yok. E, Türkiye'de üretemediğiniz zaman sizin servis verdiğiniz e, imalat sektöründe de bir takım aksamalar sonradan ortaya çıkacaktır. Çünkü daha önce de konuşmuştuk. Siz Çin'den gelecek aramalı girdiyle buradaki sektörü sağlıklı büyütme şansına sahip olamazsınız. Belki dönem dönem işe yarayabilir ama uzun vadede bir Çinli imalatçıyla karşı karşıya geldiğinizde Çin'den alacağınız malzemeyle onunla rekabet etme şansını yakalayamazsınız açıkçası.
Rahatlayabilir. Evet. Peki şimdi burada bir de şu konu var. Ee, şimdi siparişler konusu var. Yani siz söylediniz biraz ama bir de tabii bu hem Hindistan hem e, Çin'i konuşurken Rusya tarafı var. Şimdi bir dönem Rusya oradaki üretimi Türkiye'ye kaydırmaktan ziyade demir çelik konusunda, yani biz O S B'lerle falan konuştuğumuzda depolamak için Türkiye'de araziler bakıp, yani bu işte demir çeliği üretip burada depolayıp buradan bilemiyorum, buradan dağıtmak gibi bilmiyorum.
Hı hı.
Bunlar hep konuşulan şeyler için soruyorum. Şimdi Rusya tarafındaki durumu da Türkiye-Rusya ilişkilerinde sizin sektörünüzde durumu da e, Ocak ayı itibariyle değerlendirelim isterseniz. Devam eden bir süreç var orada.
Evet, onu daha önce de konuştuk.
Evet.
Aslında mevcut kriz e, Türkiye açısından özellikle çelik sektöründe olumlu bir ortam yaratması beklenilen bir süreçti.
Hani durum ne? Evet.
Ama maalesef işler biraz farklı gelişti.
Evet.
Gerekçesi de şu, öncelikle Avrupa'da tabii bu talebin ortadan kalkması, e, korumacılığın sürdürülmesi Türkiye'nin o beklentilerinin gerçekleşmemesine sebep oldu. Bir ikinci husus da tabii Rusya belli pazarlarda özellikle batıda yasaklandığı için Rus çeliği Türkiye'de daha fazla etkin olmaya başladı.
Evet. Evet.
Buradaki talep sonuçta sabit. Şimdi sabit olan bir talebin olduğu yerde siz daha fazla malzeme satmak istiyor iseniz o zaman ne olacak? Yerli üreticinin payına göz dikeceksiniz. Onu yapmanın yolu da fiyatı daha da aşağıya çekebilmek. Rus çelik üreticileriyle bizim rekabet etme şansımız yok. Çünkü onlar ham madde açısından, doğal kaynak açısından, enerji açısından, işçilik açısından bizden çok çok daha avantaja sahipler.
Tabii.
Bir de gerçekten Rusya'da çelik sektörü gerçek anlamda stratejik bir sektör olarak kabul ediliyor. Ve o yüzden de
Bir de onların ham maddeleri de var tabii. Enerjileri daha uygun.
o yüzden de olabildiğince destek alabiliyorlar kendi yönetimlerinden, otoritelerinden.
Hmm.
Böyle olduğu zaman tabii burada bizim onlara karşı herhangi bir rekabet şansımız ortadan tamamen kalkıyor. Hmm. Ve sonuç itibariyle bakıldığında aslında Rusya'dan yapılan ithalat düşmüş gibi görülse de önceki yıllarla kıyaslandığında ama fiyatlarda inanılmaz bir düşüş var bizim.
Evet, bir daralma var demiştiniz. Ne kadarlık bir oran bu fiyatlardaki düşüş, yani sizi e, rahatsız eden diyeyim ben?
Şöyle söyleyelim, bugün işte e, Çelik fiyatının yedi yüz dolar olduğu piyasada yüz dolarlık bir iskonto ile geldiklerine göre yüzde on beşlik bir şeyden bahsediyoruz demek.
Ha, fiyat anladım.
Fiyat kırılımından.
Şimdi tekstilde de böyle sorunlar var da o yüzden onu hep soruyorum. Şimdi e, bir de bu yapılandırma var aslında, bu yeni açıklanan biliyorsunuz bir yapılandırma e, geldi. Şimdi detayları e, Nurettin Nebati'den aldık işte vergiler konusunda, matrah arttırımı konusunda vesaire. Sektörde durumu ben merak ediyorum. Bir de e, bugün Ocak ayı toplantısında İstanbul Sanayi Odası Başkanı Bahçıvan'ın açıklaması vardı. Burada da finansman konusundaki prosedürlerden kaynaklı biz yani yıldık diyor açıkçası. <laughs> Yıldık diyor. Şimdi bu iki konuyu soracağım size.
Evet, orada ciddi bir sorun var. Yani bu zaten az olan talebin üzerine tabiri caizse tuz biber ekiyor. Zira tüketici sektörlerde özellikle sermaye tarafında sıkıntıların yaşandığı e, alanlarda daha da büyük bir e, etki yaratmaya başladı.
Evet.
Yani sadece ticari krediler değil, bireysel kredilerin de şu anda biliyorsunuz oldukça ciddi sorunları var.
Vadeler düşük, fa- faizler yüksek.
Aynen öyle. E bu talebi aşağı çekmeye veya talebi oldukça bastırılmasına sebep oluyor.
Evet.
Şimdi böyle bir ortamda tabii ister istemez hepimiz negatif etkileniyoruz. Bizim birçok müşterimizden ve birçok sektörden özellikle vadeleri hmm. uzatmamız yönünde ciddi anlamda baskı var. Ama bu bu sefer bizim sektörümüzde ciddi bir sermaye.
Ödeme vadelerini mi uzatmanızı istiyorlar?
Evet, evet.
Yani ben para ödeyeceğim, siz bizi vadeleri uzatın, biraz daha az ödeyelim. Yani işte evet, evet.
Ama tabii bu sektörün de öyle bir finansman kabiliyeti yok. Şimdi bu imalat tarafına çok ciddi bir etki yaratıyor negatif anlamda.
Yani vadelerin uzaması isteniyor.
Hem öyle hem diğer taraftan e, aramalı veya ham madde ihtiyacının giderilmesine yönelik yapılacak ithalatlarda da sıkıntı yaratmaya başladı.
Öyle mi?
Evet.
Yani o zaman siz de burada müşteriler vadeyi uzatmasını istedikleri ve belki de siz de kabul ettiğiniz için ithal ettiğiniz ham maddelerde de siz de ödemeyi o zaman vadeleri uzatıp finansman alamadığınız ya da sağlayamadığınız için.
Şimdi finansmanın olmadığı yerde elbette yani ne imalatla alakalı tam olarak sağlıklı bir ortam yaratabilirsiniz ne de ileriye dönük bir yatırım imkanı yaratabilirsiniz.
Evet.
Şimdi zaten var olanı koruyamıyoruz. E biz aslında sağlıklı bir e, performans gösterebilmemiz için yenileyebilmemiz lazım, büyüyebilmemiz lazım. Böylelikle rekabet gücümüzü de koruyabilmemiz lazım. Ve bu ortamda bunları sağlayamadığımız takdirde rakiplerle kendimizi kıyasladığımızda aramızdaki fark gittikçe açılıyor. Bunun tabii daha sonra kapatılması daha da zor olacaktır.
Şimdi demir çelik sektöründe bu son açıklanan orta gelirliye konut projesinin bir etkisini görüyor musunuz? Görecek misiniz sektörde? Yani inşaat demiri başka tabii de yani.
Elbette, elbette göreceğiz.
Evet, iç piyasa açısından.
Elbette göreceğiz. İç piyasa açısından göreceğiz ama başka daha bir şey söyleyeyim size.
Ama yerli ürün mü?
Bundan üç yıl önce veya dört yıl önce Türkiye'nin toplam inşaat çeliği tüketimi e, şu an mevcudun yaklaşık yüzde otuz yüzde kırk üzerindeydi aslında. Orada da gerileme yaşadık biz. Ha evet, geçen seneyle kıyaslandığında toplu konutun mutlaka bir pozitif etkisi olacaktır ama toplamda bakıldığında o çok hissedilebilir bir şey yaratmayacak, etki yaratmayacak.
Çok net bilmediğim için soruyorum. Şimdi Rusya'dan gelen çemir, demir çelik de e, inşaat demiri de vardır muhtemelen buraya. E,
Yok, inşaat çeliğinde aslında Türkiye o konuda, evet, Türkiye çok önemli bir ülke.
heh, onu bir açalım. Yani onu bir o yanlışı ya da bilimi. Tamam.
Zira bir çok büyük bir kapasiteye sahip. Türkiye'nin toplam inşaat çeliği diye tabir ettiğimiz malzemede tüketimi yıllık altı yedi milyon ton civarlarında. Bir o kadar da ihracat imkanı yaratabiliyor. Aslında bunun daha üzerinde bir üretim kapasitesine sahip.
Yani on beş milyon tonluk bir e, inşaat çeliği üretimi var.
on beş on altı milyon tonluk bir üretiminden bahsediyoruz.
Potansiyeli de var.
Evet. Ve Türkiye'nin Türkiye dünyada çok çok önemli bir tedarikçi.
Yani daha da üretebilir.
Özellikle de batı tarafında hemen hemen tek alternatif gibi düşünebiliriz. Ee, o yüzden çok fazla orada rekabet anlamında bir sıkıntı yaşamıyoruz. Çünkü Türk inşaat çeliği üreticisi gerçekten çok rekabetçi.
Kaliteli ürün yapıyor.
Ayrıca inşaat çeliği tabii e, nihai bir ürün olduğu için belli standartlara tabi. Her ülkenin kendi inşaat standartları e, kendine özeldir ve ona uygun üretim yapılması gerekir. Şimdi öyle bir durumda bir Rus üreticinin Türkiye'ye kullanılan inşaat standartlarına göre üretim yapması şu an için pek o kadar kolay bir şey değil.
Ha. Hani yani Rusya'dan gelen demir çelik açısından sordum.
Ama mesela
Çünkü orada fiyat kırılmaları var ya, burada yerli kullanacağı yerde acaba Rus çeliği mi kullanırlardı sorusu geldi aklıma da ondan soruyorum.
ama bize İran'dan oldukça özellikle sınır ticaretiyle de malzeme giriyor inşaat.
Evet. Mesela inşaat çeliği
Şimdi buradaki tehlike, geçmişte bundan çok bahsettik. Ee, gelen malzemenin standartlara uygun olması gerekir. Bunun iyi kontrol ediliyor olması gerekir. Zira malumunuz pek onu söyleyemiyoruz.
ediliyor mu?
Onu söyleyemiyoruz. Yani o standartlara haiz olmak için kontrol süreçlerinin burada bize uygulandığı gibi ithal malzemesine uygulandığını pek söyleyemeyiz. Hmm. Ama e, kritik bir konu, zira Türkiye malumunuz deprem kuşağında.
Evet.
O yüzden de o konuda son derece hassas olunması gerekiyor. Ama ithalatın genelinde bakıldığında inşaat çeliğindeki e, rekabet çok rahatsız edici değil görece olarak.
Değil. Anladım. Peki bir de bunların arasına şimdi otuz e, kaç dakika var? üç dört dakika. Bu kadar şeyin arasına bir on dört Mayıs seçim tarihi giriyor. Şimdi Haziran'da bekleniyor. Neyse yani sonuçta on beş yirmi gün önce muhtemelen bütün firmalar, bütün şirketler, sektörler e, Türkiye'deki seçim ortamına göre bütçelendirme yaptılar.
Sonrası öncesi. Bir bunun etkisini e, daha yeni Cumhurbaşkanı Erdoğan gerçi on dört Mayıs olabilir dedi. Mecliste görüşülecek ayrı bir konu ama bunun bir etkisi, tepkisi var mı onu merak ediyorum. Geldi mi? Ee, aslında bir taraftan. Bir de bu kadar finansman maliyeti ve rekabette ve kapasitelerde durum böyleyken bir de yeşil dönüşüm var. Yani o konu da var ki Haziran yani değil mi?
Evet, son son yılların
Yok pardon, Ekim.
iki bin yirmi altı Ekim aslında Avrupa başlıyor, evet.
Evet ama şimdi pilot hikayesi yok mu demiş Çelik'te beş sektör. Evet yani öyle bir maliyet, maliyet durumunuz da işin içine girmeyecek.
E, girecek elbette ama Türkiye'nin e, aslında çelik sektörüne bakıldığında avantajı büyük. Çünkü dünyada diğer sektörlerle veya ülkelerle kıyasladığımızda görece olarak bizim emisyonumuz çok daha düşük. O yüzden çok daha temiz diyebiliriz.
Ha.
Türkiye'nin sıkıntısı enerji tarafında. Türkiye'nin enerjisindeki veya yaratmış olduğu emisyonu biraz aşağı çekmesi lazım. Bunun için de daha çok yenilenebilir enerjiye yatırım yapılması lazım ki aslında bu noktada bir faaliyet var. Yapılan son düzenlemelerde e, bu anlamda ortamı uygun hale getirdi.
Hı.
Bir tek işte finansman tarafında sorunların çözülmesi lazım. O malum sadece enerjiye yönelik değil.
İşte onun için sordum. O finansman tarafı sıkıntı, altı çizilecek yer orası değil mi?
Evet, finans aynen öyle. Asıl sıkıntı orası. Yoksa diğer düzenlemeler bugün e, yenilenebilir enerjinin yatırım yapılmasına olanak sağlıyor. Fakat belli sektörlerde ben onu savunuyorum ve bir takım önceliklerin de sağlanması lazım ki çelik sektörü de bunlardan bir tanesi.
Beş sektörden biri.
Zira çelikte yapılacak her tür emisyon düşümü imalat sanayine zaten direkt yansıyacaktır.
Sürem doldu ama ihracat konusunda e, şöyle dolar konusunda daha doğrusu biliyorsunuz genel itibariyle hazır giyimciler bize bir o konuda bir destek, destek derken farklı bir kur uygulanmalı mı uygulanmamalı mı meselesi bir konuştular. Ama şimdi on sekiz seksen siz de yani bu dolar kuru çelik ihracatçılarını çok ihracat konusunda etkileyen faktörlerden biri midir? Ben onu merak ediyorum.
Elbette biraz önce de bahsettim. Yani sizin dolar kurunuzun sabit olması son altı ayda e, gelirinizi sabit tutuyor anlamına gelir ki bizde çelikte bir de fiyatlar da düştü.
İşte o yüzden talep... Ha işte evet.
E, ama maliyetiniz artıyor.
Tamam, biraz önce söylediniz, onu biraz daha açmak istedim çünkü.
Şimdi öyle olurken aynen öyle. Ben hatta geçen e, toplan şeyde de görüşmede de söylemiştim size, baktım tekrar. iki bin yirmi iki yılı içerisinde çelik fiyatlarına Nisan ayındaki fiyat on iki bin lira, Aralık ayındaki fiyat da on iki bin lira.
Evet.
Şimdi onca enflasyona rağmen, onca maliyet artışına rağmen çelik fiyatı sabit gibi kalmış. E bu tabii sizin sonucu, yani neyle çalıştığınızı veya nasıl çalıştığınızı ortaya koyuyor. Demek ki biz bırakın kârı ciddi anlamda zararla karşı karşıyayız ki sonucunda da işte üretimimizi yüzde otuz oranında kısmak zorunda kaldık.
Kaybettim.
Umuyorum, yine ben bekliyorum, süremin sonuna geldim. Yine bu konuştuğumuz konulardaki e, sorunlarınızla ilgili çözümlerle gelirsiniz bir dahaki sefere.
İnşallah.
Bu sefer yine e, tekrar stüdyoya geldiğinizde çözümler tarafına da inşallah girebiliriz <laughs> diye düşünüyorum ama önümüzde tabii seçim gibi bir e, gündemimiz var.
Konuşalım.
Uğur Bey, çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ediyorum.
Ağzınıza sağlık.
Sağ olun.
Hemen e, Avrupa'ya, daha doğrusu Londra'ya gideceğiz.